Yani o günlük size özeldir, sizin dert ortağınızdır, sırdaşınızdır ve bir başkası tarafından okunmasını normal şartlarda istemezsiniz. Kendi duygularınızın, kendi hissiyatınızın deşifre olması olarak görürsünüz ve o günlüğü ben mesela çok böyle gizli yerlere saklarım falan. Bazen ararsam da bulamam. O derece yani. Yazdıkça açılıyorsunuz. Ben hatta bu demin bahsettiğim parametrelere ek olarak bir de günün duygusu diye bir bölüm açmıştım. Bu bazen sayfanın yarısını tutuyordu. Yani sayfada bazen işte şuraya gittim, şunu yaptım, bunu ettim diyordum. Geri kalan kısımda da günün duygusunu yazıyordum. Yani o gün neler hissettim, neler yaşadım. Yaşadığımdan kastım iç dünyama yansımaları ne oldu? Üzüldüm mü, sevindim mi, kırıldım mı, ümitlerim mi boşa çıktı ya da bir sürprizle karşılaştım, bir keyif modumu yaşadım.